Buyurun. Silifke ve Aydıncık'ta meydana gelen orman yangınları sonrası bölgede inceleme yapmak üzere AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İnsan Hakları Başkanı Leyla Şahin Usta, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Resul Kurt ile birlikte Mersin'e geldi. Çaba Her İki ilçede inceleme yapacak olan heyet hazırladıkları raporu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunacak. 27 milyon 509 bin Usta bölgeye hareket etmeden önce il binasında basın açıklaması yaptı. 156 meskenin hasar gördüğünü onar yapmış... Sabah saatlerinde Mersin'e gelerek teşkilattaki arkadaşları ile toplantı yaptıklarını anlatan usta, yangında mücadele eden tüm ekiplere ve partililere teşekkür etti. Bir tane meskenimiz var. Az hasarlı ve... Mersin'de özellikle Aydıncık ve Silifke'deki orman yangınları sonrasında ciddi hasarlar meydana geldiğini ifade eden usta şunları söyledi. Toplam zarar olarak biliyorsunuz ilk andan itibaren bu hasar tespit çalışmaları başladı ve tamamlandı. 27 milyon 509 bin liralık bir Mersin'e imzalit bir hasar tespiti yapılmış durumda. 156 meskenin hasar gördüğünü onaylanmış tespit edilmiş durumda. Bunların içerisinde ağır hasarlısı var, hafif hasarlısı var. Ağır hasarlı olan 55 adet var. Yıkılmış olan da 48 tane e, var. Az hasarlı ve orta hasarlı, hasarsızlar da dahil olmak üzere hepsi tespit edilerek toplam 156 de hasar olduğu tespit edilmiş durumda. İlk aşamada hızlıca planlanan şey ağır hasarlı ve yıkılan evlerin yerine yenilerinin yapılması vatandaşımızın mağduriyetinin giderilmesi için elbette ki en önemli husus yaşanacak evlerin bir an önce teslim edilmesi. Bu amaçla yerleri tespit edilerek yenileri yapılması en hızlı şekilde başlanacak. Bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığımız, aynı zamanda Tarım ve Orman Bakanlığımız iş birliği içerisinde çalışarak hem arazi hasarlarının giderilmesi hem de yerine evlerin yapılması konusunda en hızlı şekilde Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla işlemler yapılmış durumda. Projeler belirlendi, tespit edildi. Yıkılan yerlerin yerine köy evi ise köy evi şeklinde projeler belirlendi. Orman içerisinde orman evleri ise bunların yapılması planlandı. Eğer bir ahırsa veya çardaksa, hayvanların barınaysa bunların nasıl yapılacak tek tek hepsi tespit edildi, projelendirildi ve yapımları için de inşallah hızlı bir şekilde ihalelerle birlikte başlanacak. Burada temel hedef bir yıl içerisinde vatandaşlarımızın tekrar eski evlerine, yaşamlarına, konutlarına dönmeli. Daha hızlı bir şekilde imkan varsa bir yıla kalmadan da yapıp teslim edilerek vatandaşlarımızın tekrar normal hayatlarına dönmesini sağlanması ediyor. İkinci mevzu tabii ki orman yağmurlarımız. Yanan ormanlarımızın yerine yeniden ormanlarımızın yapılacağından kimse endişesi olmasın. Bu konuyu özellikle bir takım yalan siyaseti üzerinden, bu alanların yapılaşmaya açılacağı, evler yapılacağı, turizme kazandırılacağı, oteller yapılacağı şeklindeki bu yalanların kesinlikle doğru olmadığını defa eden ısrarla Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın da her defasında söylediği şekilde tekrardan ben de burada söylemek istiyorum. Ormanlarımız hepimizin ortak değerleridir. Ülkemizin geleceğidir mavi vatan gibi yeşil vatanımızdır hepsimizin. O yüzden yanan ormanlarımızın yerine tekrar ormanlarımızı canlandıracağız.